makam dersi hatta nota dersi inşallah ileride nota dersine de başlayacağız. Ezan okuma, ilahi okuma, mevlit okuma gibi aşamaları makamsal olarak yani temel bilgi olarak vermeye çalıştık. Sesler yavaş yavaş oturmaya başladı. Belki ileride bir konserde hazırlayabiliriz. Kaan'ın eşliğinde veriyoruz. Şu anda üçüncü makamı geçiyoruz. Birinci makamımız Uşak makamından ve onun bir dizeyini yaptık. Yani dizisini, gelişmesini, karar sesini, güçlüsünü falan yedemiyle beraber ve iki tane ilahi öğrettik. Daha sonra Ras makamına geçtim. Ras makamında aynı şekilde karar sesi. Ses olunca bir enstrümana ihtiyaç var. Yani enstrümansız hocalarımız ses veremez. Zaten ses tonlarını efendim ona göre ayarlıyoruz. Hatta 3-4 ses tonundan okutmaya çalışıyorum. Hani başka bir sesten başka bir başka bir sese geçerek ezan okumaları, ilahi okumalarını sağlıyorum. O diziyi, o makamın özelliğini, hafızalarını alıyorlar. Daha sonra bu sesle beraber karar seslerini aynı sesle vererek ezan okumaya çalışıyorum re kısmından daha sonraki beşli dizeyle ile makamı ortaya çıkmış oluyor. <Sessizlik> dur hocam, dur. Allah... Allah Allahu Ekber Allahu Ekber Bakan ve ses eğitim kursu ile bunu başlatmış olduk. İnşallah önümüzdeki dönemlerde hitabet ve diksiyon kursu, e, tasihi huruf kursları, nota kursları açmayı düşünüyoruz. Allah. Mart'ta başladı bu kursumuz. İnşallah 29 Mayıs'ta da başarılı bir şekilde sona erecek. Arkasın hocam. Adlıdır, o, Okullarımızda tam manasıyla teknik bir eğitim almıyoruz. Ama burada e, sesin işleniş noktasında sesi kullanmamızda <laughs> gerekli e, eğitim bizlere veriliyor. Yani sesi en verimli, en güzel şekilde nasıl kullanabileceğimiz bize burada ince ayrıntılarıyla anlatılıyor.